Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlk defa canlı yayında böyle yayına girdiğimde besmele çektim.
Bu neyin sebebi acaba Davut Bey?
Vallahi bilmiyorum. Besmeleyle bunda da bir hayır vardır. Evet sevgili izleyicilerimiz, Yozgat T V olarak bugün Sorgun ilçemizin Caferli köyündeyiz. Evet, Caferli köyünde yine Caferli köyü muhtarımız. Öncelikle muhtarım, kısaca kendini bir anlatır mısın?
Sorgun Yozgat Caferli Köyü Muhtarı Cafer Doğanalp. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz ben kendim bin dokuz yüz altmış üç doğumluyum. Sorgun'a bağlıyız. Caferli Köyü muhtarım ikinci dönem.
Evet. Peki muhtarım, biraz köyden bahseder misin? Köyün şu anda nüfusu ne kadar?
iki yüz kırk nüfusumuz var. yetmiş hane evimiz var.
Evet.
O
Peki bu yetmiş hane eskiden de mi yetmiş haneydi? Şimdi yetmişe mi düştü?
yüz elli idi.
yüz elli idi. Şu an mevcut yetmiş.
yetmiş hane.
Evet.
Bizim bura taşımalı. Doğan kente gidiyor. Altı çocuk var. Okula giden ilkokula.
Evet.
Üretim yok.
Şu anda iki kişi, üç kişi yani tüm bütün dışarıda olduğu için çocuklar burada şu anda kimse yok. Yani her evde iki kişi, üç kişi.
Evet.
Onlar da yaşlı zaten. Genç nüfusumuz beş altı kişi. Yani gençlik yok.
Çay kazasında mı? Bir Canşar
Şey, Servet abinin oğlu işte.
Bunlar da böyle işte yetmiş
Servet abinin oğlu diyor.
Canşar mı?
yetmiş hanenin yarısı Ankara'ya gidiyor geliyor. Yine de burada yazın yüz yüz elli hane oluyor.
Servet abinin anası.
Yazın kalabalık oluyor.
Evet.
Hani şu geliyorlar.
Çok acı olmuş.
Her ne kadar Ankara'ya gitseler de yazın buraya geliyorlar, geziyorlar. Komşuları ziyaret ediyorlar.
Burada hazırda tek çıktığını
Evet. Peki muhtarım, köyün halkı geçim kaynakları nelerdir?
Hanım kadına su su su
Hububat, buğdayla mer mercimek, nohut ekiliyor.
Tarımla uğraşıyorlar.
Evet.
Araziler nasıl? Araziler verimli mi peki?
Arazi güzel. Verimli bizim.
Genellikle tarımla uğraşanlar e, neler eker? Buranın patatesi, soğanı, pancarı var mıdır?
Yok. Mercimek, nohut, buğday.
Evet, standart.
Standart.
Pancar da var da yeni.
Peki hayvancılıkla uğraşan var mı köyde?
Pancar ekmek.
Hayvancılık var. Büyükbaş hayvan var. Küçük yok ama büyükbaş hayvanlar var.
Evet. Peki muhtarım, e, Caferli köyüne niçin Caferli köyü demişler? Bildiğin kadarıyla.
Ca- Caferli önceden Cafer isminde bir şahıs varmış. Onun isminden dönerek gelmiş bu zamana kadar. Yani onun isminden geliyor yani bu Caferli köyü.
Evet. Peki muhtarım, köyün şu anda bir eksiği, bir e, yapılması gereken hizmetleri var mı?
Var. Olmaz olur mu?
Yapılan hizmetler olarak neler e, yapıldı?
Ya şimdi biz burada bizim buranın parkesi yarım.
Yarım.
iki bin on dokuzda şey aldılar ama not aldılar.
Hı.
Bütçe ya, Yatınca yapılacak yani o program alındı. Bir de su depolar yeniden yapılacak diye program aldılar ama şu anda iki bin on dokuz bütçesi onaylanmadı. Bütçeyi bekliyor.
Evet.
Bir de anasfalt da kaynatma asfalt atılacak. O da aynı şey programda. O da iki bin on dokuzda diye söz verildi yani. Not da alındı.
Evet.
Yatırım ya, yattığı zaman bunlar yapılacak diye bize şey verdiler yani. Tabii ki he, eksik var.
Kalan taşlar tamamlanacak.
Şimdi o bütün parke tamamlanacaktı iki bin dokuzun bütçesinde.
Evet.
Depolar da yenilenecek dedi. Programda bunlar alındı ama daha şu anda bütçe onaylanmadı, yatmadı yani. Bütçe yattığı zaman bunlar olacak.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Peki muhtarım kısaca kendini nasıl anlatabilirsin? Kaç kardeşsin? Kimin annen, baban
Annem babam vefat etti.
nerelidir? Nereden geldi? Hayatta mı? Kaç kardeşsin? Sana ne derler burada?
Ben
Lakabı ne? Babayın lakabı ne?
Bağ Karamıstıkların Cafer derler. Dört tane kardeşim var. Kardeşlerim Ankara'da. iki tane ablam var Ankara'da. Kendi çocuklarım var Ankara'da. İki tane oğlum var.
Hepsi Ankara'da. Cafer'de de bayağı bir Ankaralı var o zaman.
Var.
Ankara'da, Cafer'de.
Yani siteler. Değil mi?
Ne kadar vardır tahminin?
Bizim köyden orada üç yüz kişi vardır fazlasıyla yani.
Evet. Peki muhtarım bunları sıla-i rahim olarak mesela yazın bir şenlik falan yapıyor musun? Bir düzenleme yapıyor musunuz?
Şey, şey, dernek kuruldu da daha o şeyler yani şu anda bizim köy derneği var.
Bir araya getirmek maksatıyla.
Ama şey daha burada o şekil organize işi olmadı.
Evet.
Hani yeni olduğu için dernek onlar da olacak.
Hı.
Şimdi şu bayramlarda geliyorlar. Sıla-i Rahim'de yapıyorlar. Bayramda, her bayramda buradalar. Yaz döneminde gelir. Komşular birbirine ziyaret ederler. Özellikle bay-, her bayramda gelirler buraya.
Evet. Peki muhtarım bu köyde en yaşlı kim var?
En yaşlı Duran Turoğlu var hayatta.
Hayatta. Onu da getirseydim bari.
Bir de Güller Koç var, yatıyor. Akşam hastaneye gitti şu Güller Koç.
Öyle mi?
Yaşlı iki kişi var şu anda.
Peki köyün en yaşlı ağacı kaç yaşında? Ağaç var mı köyde tahminen? Kaç yıllık bir ağaçtır?
Öyle kalmadı işte.
Öyle yaşlı ağaçta yok. Hep kestiler.
Kalmadı.
Yok mu? Kestiler.
Vardı altmış yetmiş yıllık ama kalmadı.
Peki camimiz kaç yıllık muhtarım?
Bu cami yirmi iki yıl oldu.
yirmi iki.
yirmi iki.
Yeni cami.
yirmi bir.
Evet. Cami imamımız da burada mı?
Evet, burada.
Tamam.
Önceki camide elli yapılmış.
Birazdan onunla alakalı da bilgiler alacağız.
Alef Selef abi.
Peki muhtarım var mı köy halkına, gurbetçilerine, izleyicilere söylemek istediğin?
Bütün dışarıda, Ankara'da, İstanbul'da bütün bizi tanıyan tanımayan bütün komşulara selam ederik. Yurt dışındakine, bizi hepsine de Saygılar, selamlar.
Peki bu gurbette olup da emekli olanlar köyde gelseler de köye biraz daha yerleşseler, köyü biraz daha şey yapsak daha iyi olur değil mi?
Daha, daha güzel olur, şenlik olur, hepimiz de memnun olur. Biz
Bunun için e, köyde bir şeyler yapılamaz mı peki?
yapılır. Onlar da gelse mesela buralarda yapsa daha güzel. Yazın yazın burada durur. Kışın çocukların yanına gider. Şimdi çocuklar olduğu için pek gelmiyorlar da yani gözlerinde geliyorlar. Şimdi oradaki çocukların da kimsenin buraya bırakıp da gelme şansı yok. Ailesi orada, çoluğu orada, çocuğu evi orada. Ha, buraya geliyorlar işte komşularını ziyaret ediyorlar. Tabii bayramlarda buradalar. İster istemez gelecek burası. Onun vatanı.
Evet.
Herkes vatanını özler. Biz de buradaki vatandaşlar da yani biz de istiyor gel, gelsinler, görüşecek kim olursa olsun. Hep herkesin akrabası, kardeşi, şu, babası, annesini ziyaret etmek kötü olur mu? Olmaz.
Evet. Şimdi e, muhtarım e, bu birinci çekimimiz. İnşallah bunun ikincisini de yapacağız. Birinci çekimimizde bunu izleyen gurbetçilerimiz e, Caferli köyünden izleyenler diyebilir ki keşke muhtar şurayı da çektirseydi ya da şununla röportaj yapsaydı e, gibisinden önerilerde bulunurlarsa, talepte bulunurlarsa aklında bulunsun. İkinci çekimimizde de onu dile getiririz.
Tabii.
Var mı izleyicilere söylemek istediğin?
Güzel. Komşulara hepsine de arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuza hepsine de selam eder. Gözlerini öperek hepsinde büyük küçük.
Teşekkür ediyoruz muhtarım. Muhtarım sen de çok uzakta duruyorsun ya. Biraz yaklaş, şöyle soğuk davranıyorsun muhtarım ya.
Yok canım.
Yani.
Buyur Davut Bey.
Şimdi e, kaç yıl muhtarlık yaptın?
on yıl yaptım.
on yıl yaptın. on yıl
bin dokuz yüz doksan dokuzda aldım, iki bin dokuzda bıraktım.
on yılda köye ne yaptın muhtar?
Köye ilk muhtar olduğumda doksan dokuzda köyün altyapısını, kanalizasyonu yaptım. Yozgat'ta ilk kez. Ondan sonra köye ilk kez santralını kurdum. Köye, kendi köyüme has, kendimize santral, dört yüz kırk altı ile başlayan telefon santrali, o zaman önemliydi, santralını kurdum.
Evet.
Caminin kaba, e, caminin havlu duvarı, şadırvanı, buna benzer ufak tefek işleri kalmıştı. Camimiz doksan yedide başladı. Faaliyete geçti. Ben doksan dokuzda muhtar oldum. Kalan işlerini bitirdim. Asfaltını yaptırdım. Kazıttım. Sert malzeme çektirdim. Tekrar asfaltını yaptırdım iki bin yedide. iki bin birde kuraklık gitti. Sularımız kesildi. iki yüz elli metre drenaj yaptım Muharlı Köyü'nün dere tarla kısmında. Dere tarla mevkiinden. iki yüz elli metre drenajdan iki doksanlık su, üç bin altı yüz metre E, mesafeye getirdim, köye akıttım. iki bin beşte asbest boruyla geliyordu. Tekrar o boruları, şu e, çinko boru deniliyor. Sağ olsun Üzeyir Bey o zaman kırk beş milyar kadar bir meblağ para çıkarttırmıştı Köylere Hizmet Götürme Birliği'nden. Tekrar o asbest boruları ta iki bin beşte, bak daha sonra değişmedi. iki bin beşte asbest boruları çıkarttım. O çinko borudan döşettim köyün içme suyunu. Onu, çeşmelerini yaptırdım. Köyün büyük çeşmesi var. Onu abim vasıtasıyla <coughs> onları yaptırdım. Diğer komşuların yaptığı çeşmelere şey, yani bir, e, arazide olan çeşmeleri başkasının yaptırdığı çeşmelere de gereken yardımcı oldum. Devletten yardım alarak çimentosunu, kumunu, demirini bunları yaptırdım. Santrale söyledik, kanalizasyon yaptırdık.
Evet.
İki sefer içme su getirdik. Çeşme